J altı yüz T Yıldırım füzesini anlatmaya başlamadan önce sizlere füze hakkında görüntü ve bilgilerin oldukça kısıtlı olduğunu hatırlatırız. J altı yüz T Yıldırım. Türkiye'nin kendi füzesini üretme hikayesinin bir başarı örneği olan J altı yüz T Yıldırım, Roketsan tarafından ilk kez bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üretilmiştir. Füzenin hikayesi, A B D'den lisans altında M iki yüz yetmiş füzelerinin üretim yapılması izninin alınamaması ile başlar. Türkiye, A B D'den olumlu yanıt alamayınca kendi füzesini geliştirmek için çalışmalara başlamıştır. Bu aşamada Türkiye'nin yardımına teknoloji transferine olumlu bakan Çin ve Pakistan koşmuştur. Roketsan ana yükleniciliğinde başlayan proje, elde edilen deneyim ile Türkiye'nin savunma sanayi için önemli projelerinden birisi olmuştur. J altı yüz T Yıldırım füzesinin ilk versiyonu yüz elli kilometre menzile sahiptir. Roketsan, J altı yüz T'nin menzilini, performansını ve tasarımını geliştirme konusunda kapalı pod fırlatma kutusu tasarımı, geliştirilmiş itici ve farklı türlerdeki savaş başlığı yapılandırmaları gibi seçenekler üzerinde çalışmalar yürüterek füzenin menzilini ve teknolojisini daha ilerilere taşımıştır. Yıldırım füzesi, M A N kamyon üzerine entegre edilmiş atış rampasında bir füze atışı hazır olacak şekilde taşınmaktadır. Yıldırım füzeleri hakkında ne yazık ki yeterli bilgi bulunmuyor. Ancak Roketsan'ın Yıldırım birden sonra iki, üç ve dördüncü versiyonlarını geliştirdiği iddia edilmektedir. Resmi olmayan kaynaklarda bu füzelerin menzilleri hakkındaki iddialar Yıldırım ikinin üç yüz, Yıldırım üçün dokuz yüz ve Yıldırım dördün iki bin beş yüz kilometre menzile sahip olduğu yönündedir. Ancak bu konuda yapılmış resmi bir açıklama yoktur. Yalnızca resmi olarak bilinen ilk füzenin yüz elli kilometre menzile sahip olmasıdır. Türkiye'nin açıklamış olduğu en uzun menzilli füzesi iki yüz seksen kilometre ile Bora füzesidir. Ancak üzerinde çalışılan kara atmaca ve gezgin seyir füzeleri menzil anlamında Bora füzesini geride bırakıyor. Gezgin füzesinin planlanan menzili sekiz yüz kilometredir. Geliştirmeler ile bu menzilin bin dört yüz kilometreye kadar çıkartılması amaçlanıyor. Türkiye'nin gücünü yansıtan Türkçe karakterli site savunma günlüğü nokta com'u takip etmeyi unutmayın.